Hadi anlat.
Arkadaşlar yemek yapıyoruz.
Ne yapıyorsun İkra?
Yemek yapıyorum arkadaş. Arkadaşlar. Ben yemek yapıyorum arkadaşlar.
Ne yapıyorsun mesela?
Makarna yapıyorum arkadaşlar.
Makarna yapıyorsun. Güzel. Sen makarna yapmayı biliyor musun?
Hı hı.
Nasıl yapılıyor makarna?
Karıştırıyorum.
İçine ne koyuyorsun?
Makarna açıyorum.
Başka?
Hı?
Başka?
Başka bir iş yok.
Başka bir şey yok.
Başka iş yok.
Tamam, güzel. Çok mu seviyorsun makarnayı sen?
Hı, çok seviyorum. Acaba ağzını açma.
Tamam, arkadaşlara bir şey söylemek ister misin?
Hı hı.
Evet, ne söyleyeceğim?
Televizyon.
Ne?
Pizza.
<laughs>
One me pizza.
Pizza mı?
Hı?
Pizza mı canını çekti?
Hayır, makarna çekti bize. Çok güzel.
Tamam, hadi videoyu kapatıyorum. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Bir şey var.
Ne gibi bir şey var?
Mum çok güzel.
Makarna çok mu güzel?
Çok güzel. Evet, makarna arkadaş.
Bakalım, bize göster makarnayı. Bakalım. Göster makarnayı. Evet. Ördek mi o?
Ördek.